Diyarbakır'da on üç Ekim'de düzenlenecek olan eyleme P K K'nın da çağrı yapması üzerine Erzurum Valiliği de harekete geçti. on on dört Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında toplantı, yürüyüş, basın açıklaması ve benzeri etkinliklere kısıtlama getirdi. Diyarbakır'daki eylemler nedeniyle Erzurum Valiliği yeni kararlar aldı. on on dört Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında toplantı ve yürüyüşler kısıtlandı. Bazı ilçelere giriş ve çıkışlar denetim altında. Yasin Börü ve arkadaşları Diyarbakır Kobani olaylarında P K K terör örgütü tarafından katledilmişti. on üç Ekim'de Diyarbakır'da Yasin Börü'yü anmak amacıyla bir eylem düzenlenecekti. Ancak bölücü terör örgütü aynı anda eylem için çağrı yapınca etkinlik iptal edildi. Erzurum Valiliği de bunun için harekete geçti. Alınan kararla on on dört Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında toplantı, yürüyüş, basın açıklaması ve benzeri etkinliklere kısıtlama getirdi. on üç Ekim iki bin yirmi dört tarihinde Diyarbakır'da yapılması planlanan mitinge katılım amacıyla Diyarbakır iline gidebilecek kişi ya da grupların il merkezimizle Çat, Hınıs, Karaçoban, Karayazı ve Tekman ilçelerimize giriş ve çıkışlarının il merkezimiz ve belirtilen ilçelerimizde gerçekleşebilecek açık ve kapalı alanlarda yapılmak istenilen her türlü eylem on Ekim iki bin yirmi dört Perşembe günü saat sıfır sekizden on dört Ekim iki bin yirmi dört Pazartesi günü saat sıfır sekize kadar dört gün süreyle yasaklanmıştır denildi.